Ne kadar uzak olduğunuzun hiçbir önemi yok. Bu topraklara olan hasretinizi biliyoruz. Vatan toprağında filizlenen hasretlerinizi özenle topluyor, sizler için harmanlıyoruz. Aşkla yapıyoruz işimizi. Siz içine mutluluk, sevgi ve lezzet sarın diye. Bu lezzeti sizlere ulaştırmak için sabah erken saatlerinde topladık mahsullerimizi. Tokat'ın samimi insanlarıyla birlikte işledik yaprakları birer birer. Dünyanın en kaliteli yaprağını kendine özgü ekşimsi tadıyla sevdik. Burada yaşayan sıcak insanların geçim kaynağı olduğunu unutmadık hiçbir zaman. Destekledik, ihracat yaparak bu lezzeti Avrupa'ya taşıdık. Tokat yaprağı, yaprak sarması denilince akla gelen ilk yaprak türü olarak akıllara gelir. Yaprak sarması gerek zeytinyağlı, gerekse etli olsun, dünyada eşi benzeri bulunmayan bir kültürdür. Bütün hanımların özel davet sofralarında mutlaka yaprak sarması olur. İyi bir yaprak sarmasının lezzeti yaprağın kaliteli ve nazik olmasından kaynaklanır. Bu yaprağınsa en önemli özelliği tüysüz ve ince olmasıdır. Bu sayede çabuk pişen bu yaprağın tadı da birçok yaprak çeşidine göre daha lezzetli olmaktadır. Topraktan sofranıza sağlıkla. Namlı Gıda tüm Avrupa'da.